Selam, ben Uras. Artı kanalıma hoş geldiniz. İlk kez bu formatta bu kanala böyle bir video çekiyorum. O yüzden biraz heyecanlıyım ama söyleyeyim nasıl bir video olacağını. Artık burada bir ürünü derinlemesine incelemek istiyorum. Özellikle teknolojik aletleri, bir tane teknolojik aleti derinlemesine incelemek istiyorum. Ve şu an önümde CREALITY C R on üç D yazıcı var. Yani üç boyutlu yazıcı var. Çok ilginç ürünler bunlar ve özellikle son zamanlarda çok moda haline geldi. Herkes kendi biblosunu, ürününü ya da işine yarayacak herhangi bir aleti evinde bile basabiliyor. Ben de dedim ki bu aleti bir inceleyeyim. Nasıl bir şeymiş? Gerçekten fiyat performansı nasılmış? Ne derecede kaliteli işler çıkartıyormuş? Hepsine bakacağım. Hadi başlayalım. İlk önce şöyle alet nasıl geldi onu anlatayım. yüzde seksen monte halde geldi. yüzde yirmilik bir demonte durumu vardı ve aslında çok da zorlanmadan bu aleti bu şekilde bu hale getirdim. Bağlayabildim. Acaba şeyi merak ediyorum. Nasıl bir ürün çıkartacak en sonunda? Filamentleri var. Özellikle birkaç şeyden bahsetmek istiyorum. Bowden sistemiyle çalışan bir üç D yazıcı bu. Yani çok daha hassas baskıları gayet iyi şekilde çıkardığını iddia ediyor. Bunu da test edeceğiz. Ama normalde Bowden sistemde üç milimetrelik filamentler kullanıyor. Fakat bu bir nokta yetmiş beş milimetrelik filamentler kullandığı için özellikle esnek filamentlerde sıkıntı yaratabileceği söyleniyor. Fakat fiyat performans açısından iddia edilen de o. Şu an dünyanın en iyi üç D yazıcısı bu fiyat performans bakımından. Çünkü çok pahalı bir alet değil. Çok iyi işler çıkarttığı iddia ediliyor. Bir de özellikle şu kısımdan bahsetmek istiyorum. Filamentten bahsettik. otuz santime otuz santimlik bir tablası var. Isıtmalı tabla. O yüzden P L A ve A B S filamentleri rahat rahat kullanılabiliyor. Burası otuz santim, burası da kırk santime kadar uzayabiliyor. Yani otuz santim, otuz santim ve yükseklik olarak da kırk santime kadar baskılar alabiliyorsunuz. Burada nozzle var, ucu. Bakın şurada. Bu da sıfır virgül dört milimetrelik bir nozzle. Standart bir nozzle bu ve yanında bu şekilde yedek olarak da gönderilebiliyor. Daha kalın uçları da var. Nozzle dediğimiz şu altta filamentin ısıtılıp baskı yaptığı yer. Burası da yaklaşık altmış derecede bir ısınma gerekiyor. Filamentler için de yaklaşık iki yüz derecelik bir ısıyı önceden ayarlayacağım. Şimdi şunu söyleyeyim. Özellikle belli bir programı yok. Baskı programı yok. Farklı farklı programlar gördük. Karşımıza çıktı. Ve burada önemli olan şey de hızıyla baskı kalitesinin doğru orantılı olarak gitmesi. Yani çok hızlı olursa biraz daha az kalitede baskı yapıyor ve daha az filament harcıyor. Orta kalitede orta hızda gidiyor ve yine ona göre daha fazla filament harcıyor. En yüksek kalitede mesela yirmi yirmi beş saat, bir gün iki gün süren baskılar olabiliyor. O zaman da filamenti çok harcıyor ama çok kusursuz olduğunu iddia ediyor. Şimdi en düşük kalitede en az filament harcayarak ve en hızlı şekilde bir baskı yapacağım. Bakalım nasıl sonuç alacağız.
Kırmızı filamentle bastım. Bir bulut şeklinde bir şey bastım. Çok hızlı basıldı. Yaklaşık dört saatte basıldı bu. Yani bu hızlıymış daha doğrusu, onu öğrendik. Çok daha fazla basılabiliyor. Şurada birkaç çeperi kalmış. Böyle hani içinde bunu bir kalıp olarak kullanmak istersek içinde böyle biraz şey kalmış. Onları da zımparalamak çok önemli. Bu üç D yazıcıların çıktığında zımparalama, macunlama, boyama birçok işlem var. O şekilde kusursuz hale gelebiliyor. Fena değil bence sonuç ya. Gayet iyi bir sonuç vermiş. Şimdi de daha da böyle alengirli bir baskı yapmak istiyorum. Şu an çok gündemde. Avengers'ın Thanos'u. Onu bir basalım bakalım nasıl bir şey çıkacak. Onu da normal seviyede basacağım. Yani en iyinin bir altı. Bakalım nasıl olacak. Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten kusursuza yakın oldu ya. Ben buna henüz hiçbir işlem uygulamadım. Kolları, gövdesi ve altı ayrı ayrı yan yana bastı. Ben onları Japon yapıştırıcısıyla yapıştırdım. Şimdi bazı eksikleri var ama dediğim gibi onu da bol bol zımparalayıp, macunlayıp, boşlukları macunlarla doldurup ondan sonra da akrilik boyayla boyamak yeterli oluyormuş. Akrilik boyayla boyarsak kusursuz bir şey çıkacak ortaya. Bence çok iyi oldu. Sonuç mükemmel. Gerçekten mükemmel. Ama şu an boyanamaz bu. Üzeri çok kaygan, işte zımparalayınca o kayganlık ortadan kalkıyor ve boyanabiliyor. Fakat bunları yapana kadar bazı yerlerde alet saçmaladı. Onu da söyleyeyim size. İyi kalıpta bunda hiçbir zorluk yaşamadım. Fakat bazı kalıplarda koyuyoruz, üç saat sonra bir bakıyoruz böyle resmen sapıtıyor yani. Her tarafı filamentle dolduruyor, işte filament şişiyor oradan buradan. Büyük ihtimalle bu kalıplarla alakalı bir durum. Daha önce böyle bir şey yaşamamıştım. Özellikle bu tür iyi kalıplarda yaşamadım ama bu internetten bedavaya bulunan basit kalıplar, kendi ölçümlerimizle yaptığımız kalıplar, ya kendimiz bir kalıp koyduk, onu uzattık, büyüttük falan. Onlar biraz saçmaladı alet. Orada iyi performans sergilemedi. Fakat bunu biz satın aldık. Satın alınan on numara modellenmiş modellerde diyebilirim. Gayet iyi sonuç veriyor. Umarım bu inceleme videosu hoşunuza gitmiştir. Biliyorum diğer kanalıma göre çok eğlenceli değil ama burada tamamen bilgi vermek istiyorum. Ara sıra eğleniriz canım, niye eğlenmeyiz? Sekon sonuçta burada duruyor. Değil mi Sekon? Aslan gibi duruyor. Niye konuşmuyor oğlum? Neyse. Abone olmayı unutmayın bu kanalıma da. Özellikle incelememi istediğiniz ilginç ama biraz daha böyle incelenecek şeyi olan teknolojik ürünleri de yorumlara yazarsanız sevinirim. Hoşçakalın.